Korkmam. Yaşlı bir anam sırtında sazım, elinde bohçamla, cebimde 5 kuruş parayla aklımı kullanarak tüm ülkeyi gezerim. Masallarımda da bunları yansıtırım. İyiliği, doğruluğu çocuklara aşılamaya çalışırım. Vay be, çocuğa bak ya, şu kel kafasıyla her işi beceriyor. Acaba ben de mi saçımı kestirsem de kel olsam? O zaman aklımı kullanmayı bilirim. Hadi ben çıkıyorum. Yalnız gitmeden önce çocuklara birkaç öğüdüm olacak. Arkadaşlar, hiçbir zaman iyilikten, doğruluktan ayrılmayın. Her zaman birbirinize saygılı davranın. Hakkınızı hiçbir zaman yedirmeyin. Ama bunun yanında da başkasının hakkına göz koymayın. Annenize, babanıza, arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize saygılı davranın. Derslerinize bol bol çalışın, tamam mı? Söz mü? O zaman ben çıkıyorum. Haydi ben eyvallah.